Siren kafa çıkart beni hemen midenden tükür.
Seni asla çıkartmayacağım midemden, küçük zombiyi bırakmayacaktın.
Sen görürsün şimdi, al sana. Beter ol.
Aa, canımı yakıyorsun, yapma. Aa.
Çıkart olan dedim sana, midenden çıkart.
Aa, bu olamaz, canımı çok yakıyor bu. Aa. Yardım edin komşular, imdat.
Ben sana ne dedim ulan, çıkart demedim mi lan, çıkart midenden, tükür artık, tükür.
Oğlum sen şimdi sınıfta kaldın mı kalmadın mı? Nereden bileyim baba? Siyah kafa öğretmeni yedi vallahi. Cevap alamadım ki. Dur canım arkadaşım. Neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo, sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya? Küstüm size. Ha, eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin. Üzmeyin beni arkadaşlar. Ne olur videomuzu beğenin. <laughs> Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz.
Doğru ya. Siren kafa öğretmeni yediydi değil mi?
He vallahi yedi. Aynen, şimdi ne olacak? Seni başka okula mı yazdırsak? Ben okulumdan memnunum ama benim arkadaşlarım var orada. Bana ne, bana ne, ben bu okula gitmek istiyorum. Tamam oğlum, üzülme anne, başka okula gitmeyeceksin. Haydi ben size bir güzel bir yemek hazırlayayım. Vallahi karnım kurt gibi acıktı. Gelsene Nub amca, sen de anne yemeğimize buyur.
Benim işim gücüm var ya, vallahi ben yemek yemem.
Gelsene Nub amca, üzme beni.
Yemekte ne var la?
Ne bileyim, babam yapacak işte Nub amca, geç içeri. Anne yapacağız dedik ya işte Nub amca la. Anne haydi sofraya oturun.
Anne iyi, tamam ne tamam oturak. Hadi gel küçük zombi. Anne o ne öyle? Bu kurabiyelerin ne işi var la?
Anne yetiştim ne o bizim sabah kahvaltımızda Nub amca. Dur ben onları bir alayım şöyle. Tamamdır. Size şimdi ızgara tavuk yapacağım. Izgara tavuk mu? Mis valla.
Anne ağzımı su yaktı la. Vallahi karnım da acıkmış.
Yeter artık Baldi, kes şunu. Aa!
Sen hak ettin siren kafa, al sana, al al.
Bu olamaz. Aa, karnım ağrıyor. Aa, yardım edin komşular.
Kimse sana yardım edemeyecek siren kafa, göreceksin sen.
Bu olamaz. Aa!
Acıyor mu bari, he, acıyor mu?
Sen var ya sen. Aa!
Anne o sesler de ne anne, o ne?
Allah! Siren kafa!
Aa, karnım ağrıyor. Aa! Yardım edin çocuklar. Aa, karnıma sancılar giriyor.
Siren kafa ne oldu sana? Kim yaptı bunu?
Bunu bana Baldi yaptı. Aa! Durumum hiç iyi değil. Aa!
Ana ne oluyor la, tepe taklak oldum. Kafam acıdı la.
Anne siren kafa bayıldı baba, baksana düştü yere. Fark ettim oğlum, anne ne yapacağız şimdi? Ne bileyim baba, ona yardım etmemiz gerekiyor. Haklısın anne, ne yapacağız ne yapacağız ki? Anne bu da kocaman bir şey valla.
<laughs> Çocuklar beni dinleyin. Mideme girin. O baldiyi çıkarın oradan.
Anne nasıl giyeceğiz ki, siren kafa kulağın çok küçük. Yok be oğlum, ne küçüğü la, baksana dev gibi kulağı var valla. Anne başımız dedi girmez değil mi la?
<laughs> Hiçbir şey olmayacak. Hadi seniz öleceğim.
Hadi baba kulağını atlamalıyız. Sıra bende, geliyorum ben de. Baba ne oluyor? Anne şu anda kulaktan doğru aşağı iniyoruz ha. Anne ne diz de biz? Siren kafanın midesindeyiz. Yürek kusacağım baba. Ben de kusacağım vallahi anne, çok kötü kokuyor.
Oradan hiç konuşmayın öyle.
İyi tamam, siren kafa şaka yaptık la. Anne bu ne de ne böyle? Kazma balta. Anne bunlar ne işimize yarayacak ki? Ne bileyim baba, ben önümüzdeki engelleri kırarız.
O sesler de ne la öyle anne? Bunlar yoksa siren kafanın midesinde mi? Ah, şu köşeden bir şöyle bir bakam. Anne kimse de yok ki, güzel. Ben burada hala kalabilirim ana, kimse bulamaz da beni buradan, kimse çıkaramayacak.
Oğlum git takip et ana, galiba bunları kıracağız. Ama kırmasın anne, siren kafanın canını yakıyorsun.
Aa, lan oğlum ne yapıyorsunuz la?
Anne özür dilerim de siren kafa canının yandığını bilmiyordum. Oğlum o ne öyle? Anne ne değişik yer buraya böyle, inek mi? Anne oğlum burası kalbe giden yol mu la? Ne bileyim baba, gelsene. Anne beni bekle, geliyorum Allah.
Ne bura ne pis kokuyor la böyle. Ne yerde kafalar var, dikkatli ol.
Anne ben dikkatliyim de burası çok pis la. Anne oğlum burada aradığımız şey yok.
Neredesin Baldi? Korkak Baldi, çık ortaya.
Oğlum Baldi'nin işi ne la burada? Anne çık buradan git takip et. O seslerden ne la öyle anne? Bunlar bana ulaşmaya çalışıyor galiba. Benim başka yerlere gitmem gerekiyor. Anne nereye gitsem la? Kırayım şunları da.
Çocuklar siz mi bağırsağıma vurdunuz?
Yo siren kafa ne bağırsa vurmuş. Biz hiçbir şey vurmadık.
Aynen öyle, biz hiçbir şey vurmadık la.
Baldi yakınlarınızda.
Yakınlarımızda mı? Anne oğlum git takip et.
Aa, yapmasanız aa.
Yapmak zorundayız siren kafa, kusura bakma.
Anne Baldi'nin çıkmasını istiyorsan bunlara katlanacaksın.
Aa, yapmayın dedim size, yapmayın.
Sesler iyice yakınlaşmaya başladı. Anne benim buradan tüymem gerekiyor. Nereye gidebilirim, nereye? He, şuralara galiba gidebilirim. Anne burada da saklanacak yer yok ki la. Galiba burada saklanabilirim, evet. Anne burada saklanacağım.
Çıksana Baldi ortaya, çık korkak seni.
Oğlum boş ver onu, anne kır şuraları.
Size kaç kere diyeceğim zombi baba küçük zombi vurmayın lan.
Bir şeye bakma siren kafa, yapacak bir şey yok. Kurtulmak istiyorsan katlanacaksın.
Aynen öyle, zaten çok kötü kokuyor. Aynen bu ne de böyle? Aynen o kimin bacağı la?
Yine Baldi'nin bacağı, Baldi'yi bulduk.
Çocuklar merhaba. Anne bana zarar vermeyin. Anne ben saklanıyordum sadece. Demek saklanıyordun ha. Çık bakalım oradan. Anne sen şimdi sen kafayı niye zarar veriyordun? Ulan beni yedi o yedi, iyi ki de vurmuşum, beter olsun la, bir daha olsa bir daha yaparım.
Şimdi seni buradan çıkartacağız Baldi.
Demek beni çıkaracağınıza asla. Buna müsaade etmem la.
Gel buraya Baldi, kaçamazsın.
Öyle de bir kaçarım ki. Kaçamayacaksın Baldi, ana yakaladık seni. Çocuklar beni dinleyin, siren kafa kötü, ona yardım etmeyin.
Sen nasıl kötüsün, sen beni sınıfta bırakan sendin, unuttun mu?
Keser döner sap döner, gün gelir hesap döner, siren kafa tükür bizi.
Emredersin zombi baba. Uaa! Uaa!
Heh, çok şükür vallahi çıktık midenden. Anne ne yapıyorsun da Baldi?
Ben giderle görüşürüz. <laughs>
Dur Baldi gitme.
Anneciğim. Aa.